Değerli arkadaşlarım, ulusal istihdam stratejisinin gündemindeki bir diğer konu kıdem tazminatıdır. Kıdem tazminatı işçinin güvencesidir. Ödenmesi sonraya bırakılmış ücretin bir parçasıdır. Oğlumuzun damatlığı, kızımızın gelinliğidir. Emeklilikte yaşayacağımız huzurlu günlerin bir nebze de olsa teminatıdır. İşverenler kıdem tazminatını yük olarak görüyorlar. İşçilerimizi işten atmanın önünde engel olarak görüyorlar. Fona devretmek, süresini de on beş güne indirmek istiyorlar. Buradan özellikle bir noktayı belirtmek istiyorum. Böyle düşünmeyen sağduyulu işverenlerimiz olduğunu da biliyorum. İşletmesini işçisiyle birlikte düşünen, işçisine sahip çıkan çağdaş işverenlerimize teşekkür ediyorum. Dilerim sağduyu sahibi işverenler onları örnek alır ve doğruyu bulur. Aksi takdirde hiç de iyi şeyler olmaz. Kıdem tazminatı bizim kırmızı çizgimizdir. Türk İş Genel Kurulu'nda kıdem tazminatına yönelik saldırıya cevap için hazırlanan önergeye ilk imza atan sendikalardan biriyiz biz. Kabul edilen bu önergeyle kıdem tazminatına yapılacak bir saldırı genel grev sebebidir. Türk İş'in Genel Sekreteri, Türk Metal Sendikası'nın Genel Başkanı olarak buradan bir kez daha sesleniyorum. Kıdem tazminatı Türk İşçi Hareketi için ya hep ya hiç davasıdır. Kıdem tazminatına uzanan elleri vallahi kırarız. Değerli misafirler, on iki Eylül referandumunda grev yasağını kaldıracağız dediler. Ama referandumdan sonra yasakları kaldırmadılar. Üstüne üstelik yeni yasaklar getirdiler. Hep emekçilere, hep sendikalara yüklendiler. Bize yalan söylediler. bin dokuz yüz doksan dokuzda sosyal güvenlik yasası değişirken bize yine yalan söylediler. Müktesep haklara dokunmayacağız dediler. Hepimizin hakları gitti. iki bin üç yılında iş kanunu değişirken aynı masal. Müktesep haklara dokunmayacağız dediler. Yine inandık, yine kaybettik. Son sosyal güvenlik yasasında aynı şey yine başımıza geldi. İşsizlik sigortasında benzeri şeyler yaşadık. İşsizin parası başka amaçlarda kullanıldı. Şimdi yine aynı sözleri duyuyoruz. Kıdem tazminatında müktesep haklara dokunmayacağız diyorlar. Bu müktesep haklar sadece senin, benim değil. Bugün çalışanların da değil. Hepimizin ortak kazanılmış haklarıdır. Bugün çalışanın, yarın çalışacak olanın hepimizin ortak hakkıdır. Bunlar işçi sınıfının ortak kazanımlarıdır. Biz gemisini kurtaran kaptan değiliz.
Biz bize dokunmayan yılan bin yaşasın diyemeyiz. Biz kendimizin olduğu kadar geleceğimizin, çocuklarımızın da hakkını savunmakla mecburuz. Ben onlar için elin altına, taşın altına elimi koymaya hazırım. Onun için de buradayım. Siz de hazır mısınız? Değerli arkadaşlarım, gördüğünüz gibi işçi hareketini çok zor, işçi hareketi çok bir zor döneme giriyor. Eğer bu anlattıklarım gerçekleşirse, ulusal istihdam stratejisi hayata geçerse artık bir sendikalık düzeni sürdürmemiz mümkün değildir. Buna hazırlıklı olmalıyız. Bu bizim için ya hep ya hiç davasıdır. Ya sırtıdır ya karnıdır. Bu büyük bir kavgadır. Bu kavgaya hazır olmanızı istiyorum. Bu kavgada kararlı olmanızı istiyorum. Unutmayın, bu kavganın öncüsü Türk Metal olacaktır. Bu kavgaya yüreğinizi koymanızı istiyorum. Ulusal istihdam stratejisi bizim için sözün bittiği yerdir. Çünkü bu bizim için ulusal istihdam trajedisidir. Tüm üyelerimize sesleniyorum. Hazır olun. İşçinin gücünü, Türk Metal'in gücünü göstermeye hazır olun. Meydanlarda, caddelerde sel gibi akmaya hazır olun. Ben buradan işverenlere seslenmek istiyorum. Bu ülkenin huzurunu bozmayın. Bu ülkede çalışma barışına yazık etmeyin. Karlarınıza kar katmak için ateşle oynamayın. Bu dayatmadan vazgeçin. Buradan hükümete seslenmek istiyorum. Sayın Başbakan'a seslenmek istiyorum. Bu ülkede zulüm yapanlardan hesap soracağınızı söyleyerek mağdurların, mazlumların, hakkı yemişlerin oyunu aldınız. Hukuksuzluğa karşı çıkacağınızı vaat ettiniz. Bugün bu ülkenin işçilerine zulüm yapılmak isteniyor. Bu ülkede köle düzeni kurulmak isteniyor. Bu ülkeye işçi simsarlığı getirilmek isteniyor. Bu ülkede bölgesel asgari ücrete geçilmek isteniyor. Kıdem tazminatı yok edilmek isteniyor. Bu haliyle ulusal istihdam stratejisi bir zulümdür. Bu zulme son verin. Bu zulmü durdurun. Sayın Başbakan, yeni dönemin ustalık dönemi olduğunu söylemiştiniz. Ustalık bozuk düzene meydan okumaktır. Ustalık bozuk düzene son vermektir. Ustalık bu zulmü durdurmaktır. Gösterin ustalığınızı. Bu zulme, bu trajediye son verin.
Değerli arkadaşlarım, biz artık bu filmi seyretmek istemiyoruz. kırk yıldır bize izletilen bu filme artık bir son verilsin istiyoruz. Bu senaryoları yazanlar hep aynı gerekçelere sığındılar. Piyasalar böyle istiyor. Serbest piyasa ekonomisinin gereği bu. Dünya böyle yapıyor, önemli olan ekonominin dengeleri deyip durdular. Bu gerekçelerle hep bizi sömürdüler. Vatan kurtarıyoruz diyerek kırk yıldır bizi bu senaryolarla uyuttular. Bizleri acımasız bir çarkın dişleri içine hapsettiler. Ancak onlar bu vatanın gerçek sahiplerini, yani emekçileri derin bir uykuda sanıyorlar. Elimizdeki ekmeğin yarısını alanlar şimdi kursağımızdakine göz diktiler. Biz bu ülkede artık uykuda bile gözlerimiz açık yatıyoruz. Ama artık bizi kandıramayacaksınız. Bu ülkenin gerçek vatanseverlerini kandıramayacaksınız. Vatanını seven öncelikle halkını sevendir. İşçisini, emekçisini, memurunu, işsizini, emeklisini, dal gelirliye, herkesi her kesimi sevendir. Hem de karşılıksız sevendir. Halkına zulüm edenleri doğduğuna pişman edendir. Firavunlara kafa tutandır. İşverenlerin, uluslararası tekellerin, çıkar partisi üyelerinin kayığına binip onların türküsünü çığıran değildir. Vatansever alnının terini gerektiğine kanına katandır. Tezgahının başında canını verendir. Üretendir, çalışandır, katma değer yaratandır. Ülkesini, halkını karşılıksız seven Türk işçisidir. Bu ülkede işçilerin, kamu çalışanlarının, emeklilerin, işsizlerin, küçük esnafın, küçük üreticinin kaderi birdir. Geleceği ortaktır. Bu ülke hepimizin. Bu ülke bizimdir. Biz bu ülkeye sahip çıkacağız. Vatanımıza, bayrağımıza, hakkımıza, hukukumuza sahip çıkacağız. Demokratik bir Türkiye için mücadele edeceğiz. Sakın ola ki işverenler karşımıza yine kriz lafıyla çıkmasınlar. Yok Avrupa'da kriz varmış. Yok ihracat daralmış, kapasite azalmış. Bırakın bunları, bırakın, geçin bunları. Biz krizdeyiz biz. Çarşıda, pazarda krizdeyiz. Evde, mutfakta krizdeyiz. Ey patronlar! Geçtiğimiz kriz döneminde işletmelerin yaşaması için üzerimize düşeni biz yaptık. Elimizi taşın altına koyduk. Fedakarlığın kralını yaptık. Ama feda biz olduk, kârsız oldunuz. Şimdi siz üzerinize düşeni yapacaksınız. Şimdi biz krizdeyiz, biz. Artık fedakarlık sırası sizde. Siz fedakarlık yapacaksınız. Bu sefer sıra sizde, fedakarlığın kralını siz yapacaksınız.
Değerli arkadaşlarım, ben bir işçiyim. Bakmayın takım elbiseme, kravatıma. Mavi işçi tulumunu onurla taşırım üzerimde. Çocukluk yıllarından beri çalışırım. Yaşıtlarım sevgilisinin elini tutarken tornavida tuttu benim ellerim. Ben işçiyim. Üretirim, kazanırım. Ama kazanamam yeterince. İnsan onuruna yakışır bir ücret alamam bir türlü. Şairin dediği gibi her dalı yemiş olduğu dünyada yeterince beslenemem. Ay sonunu getiremem çoğu zaman. Ben işçiyim. Maden işçisiyim, tersane işçisiyim. Kimse korumaz beni. Ölürüm yok yere iş kazalarında. Üç satırlık bir gazete haberidir hepsi. Ben bir işçiyim. Çalışanım, üretenim, katma değer yaratanım. Patronumun karlarına kar katanım. Ben olmazsam dönmez o şarklar. Ama ben ezilenim, horlananım, hakkı yenenim. Evet, ben bir işçiyim. Ben bu ülkede demokratik bir düzende, sosyal hukuk devletinde özgürce yaşamak istiyorum. Bu ülkede anayasa konuşulurken ben de söz söylemek istiyorum. Emeğin anayasasını istiyorum. Sosyal bir anayasa istiyorum. İnsana sevgi, emeğe saygı istiyorum. Ben işçiyim. Yaşam hakkıma saygı istiyorum. Merdiven altı iş yerinde ölmek istemiyorum. Kayıtlı çalışmak, sosyal güvenlik, sağlık haklarıma kavuşmak istiyorum. Adaletli bir gelir dağılımı istiyorum. Adaletli bir vergi düzeni istiyorum. Taşerenin elinde sömürülmek, köle pazarlarında satılmak istemiyorum. Değerli arkadaşlarım, ben bir işçiyim. Başım dik, alnım açık, onurumla yaşamak istiyorum. Onurumla çalışmak istiyorum, üretmek istiyorum, kazanmak istiyorum, kazandırmak istiyorum. Değerli arkadaşlarım, genel kurulumuzun ülkemize, işçi hareketine, Türk işimize, Türk metalimize, çalışanlarımıza, iş yerlerimize hayırlara vesile olmasını diliyor. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.